Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye için büyük fırsat, bir nokta iki trilyon dolarlık kaynak. Çayeli Vakfı tarafından Beyoğlu Kılıç Ali Paşa Medresesi'nde enerji ve hidrojen konulu söyleşi gerçekleştirildi. Vakıf üyeleri ile üniversite gençlerinin bir araya geldiği toplantıda karbon yakıtlarından hidrojen enerjisine dönüşte temiz enerjinin önemi anlatıldı. Toplantıda Türkiye Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Adnan Midilli moderatörlüğünde Hidrojen Teknolojileri Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Dinçer vakıf üyelerini bilgilendirdi. Hidrojen Teknolojileri Derneği Başkanı Profesör Doktor İbrahim Dinçer, her şey aslında enerji ekseninde şekilleniyor. Bugün baktığımız zaman içinde bulunduğumuz ekonomi hidrokarbon kaynaklarına petrol, kömür, doğalgaza bağlı bir ekonomi oldu. Özellikle bölgesel politik değişimler veya şekillenmeler direkt olarak enerji akışını etkiliyor. Enerji akışları etkilendiği süreçte ekonomik dengeler de bozuluyor. Bunun yanında şöyle bir şey var, dünyada bir dönüşümde söz konusu hidrokarbon ekonomisinden hidrojen eksenli bir ekonomiye geçiş var. Artık fosil kaynaklı yakıtlar yerine özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanıldığı suyun ayrıştırılarak hidrojen elde edildiği, buna yeşil veya temiz hidrojen diyoruz, kullanıldığı bir döneme giriyoruz. Avrupa bunu yoğun olarak kullanıyor. Buna yönelik anlaşmalar yapıyor. Hidrojen enerjisinin Türkiye'ye getirdiği büyük bir fırsat var. Türkiye yenilenebilir enerji kaynaklarına sahip bir ülke, Avrupa'nın en şanslı ülkelerinden biri. Türkiye yaklaşık altı yüz on beş milyon ton hidrojen üretebiliyor, bunu en düşük ücretten iki dolardan hesaplarsak bir nokta iki trilyon dolar yapıyor. Türkiye'nin cari açığına baktığımız zaman en büyük cari açık enerjiden geliyor, yetmiş milyar dolar civarında. Dolayısıyla o bakımdan Türkiye için yeni fırsatlar, yeni imkanlar söz konusu ama bunların doğru yönetilmesi, doğru hayata geçirilmesi, doğru teknolojilerle inşallah önümüzdeki süreç çok daha güzel olacak, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.